Temsilcileri, değerli konuklar. Sizleri sevgi, saygı ve içtenlikle selamlıyorum. Bugün tarımsal üretimin önemli şehirlerinden Leblebinin başşehri, Hititlerin başkenti, gönlümüzün vefa kenti Çorum'da sizlerle beraberiz. Tarım ve hayvancılığın teknolojiyle buluştuğu 9. Çorum Tarım Fuarı'na hoş geldiniz. Çorum Tarım Fuarı'nın bulunduğu bölgede önemli bir cazibe merkezi oluşturduğu aşikar. Bu fuarın Çorum'un tarım ve sanayisinin tanıtımı için önemli bir organizasyon olduğuna inanıyorum. Tarımın daha çok teknolojiyle buluşturulmasına vesile olacak böylesine önemli bir fuarın düzenlenmesine emeği teşekkür ediyorum. Fuarın sektörümüze büyük katkı sağlayacağına. Değerli konuklar, bildiğiniz gibi üreticimiz bir emek ve alın teri akıtarak üretmeye devam ediyor. Çiftçimiz ürettikçe tarımsal üretimde önemli mesafeler kat ediyoruz. Ülkemiz mera dahil toplam tarım alanında dünyada 31. sırada olmasına rağmen tarımsal hasılada Avrupa'da 1, dünyada ise ilk 10 içerisinde yer alıyor. İşte bu başarıda az evvel de bahsettiğim gibi çiftçimiz emeği alkışlamanızı istiyorum. Galiba salonda çiftçi yok. Bu alkış az kendinize. Tarım sektörü en başta sizlerin gayretleriyle, bizim de desteğimizle son 12 çeyrektir kesintisiz büyüme gösteriyor. Tarım bu yılın ilk 6 ayında da ortalama %4.7 büyümeyle ekonomimize güç kattı. Su sulama alanında yaptığımız yatırımlar tarımsal hasılamıza pozitif yönde katkı sağlamaya devam ediyor. Geçen yıl tarımsal hasılamız 337 milyar liraya ulaşarak Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırdı. İklim değişikliği, pandemi ve diğer birçok küresel soruna rağmen bitkisel üretimdeki artışlar, hayvancılıktaki gelişmeler bizleri sevindiriyor. Tarım ve gıda ürünlerindeki ihracatımız da inşallah yine geçen yılın üstüne çıkacak. Tarım bir yıl dönemde bir önceki yılın aynı dönemine göre %17 artarak 13.7 milyar dolar, dış ticaret fazlamız ise %78 artarak 4 milyar dolar olarak gerçekleşti. Ülkemiz tarımını bu seviyelere yükselten tüm üreticilerimize şükranlarımı sunuyorum. Değerli üretici kardeşlerim, tabii üretimdeki tüm bu gelişmelerin baş mimarı sizlersiniz. Bakanlık olarak bizler de desteklerinizle tarım Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte Tarım ve Orman Bakanlığı çok geniş bir görev ve sorumluluk alanı üstlendi. Bakanlığımızın ana unsurlarından olan tarımsal üretimi gıda güvenliğimiz açısından baş üstüne tutuyoruz. Bu kapsamda çiftçimizin, üreticimizin hem destek hem yatırım hem de alım fiyatlarıyla destek neredeyse yoktu. Hemen tarihte bir yolculuğa çıkalım, hatırlayalım bakalım destek var mıydı? Destek yoktu. Mazot desteğini bilirdi çiftçimiz, bilmezdi. Birçok destek yoktu, adı yoktu, sanı yoktu. Birkaç da müdahale alımı vardı. 2002 sonrasında ise artan destekler sonrasında hem desteklerde artış hem de etkin bir müdahale alımını birlikte uyguluyoruz. Son 3 yılda tarımsal destekler %65 artışla 24 milyar liraya çıktı. İnşallah 2022 yılında bu miktarı da 26 milyar liraya çıkarmak için çalışmalarımız devam ediyor. Müdahale alımlarında ise üretici dostu müdahale kurumlarımızı zarar ettirmeden yapıyoruz. Bildiğiniz gibi son dönemlerde yaşanan iklim değişikliği ve pandemi süreci gibi olaylar tarım ve gıda piyasalarını ciddi anlamda etkilemektedir. Başta gübre, yem ve enerji olmak üzere birçok emtiada dünya fiyatları her geçen gün artış göstermektedir. Maliyetlerdeki bu artışı titizlikle izliyoruz. Şu an tüm dünyada benzer durumlar mevcut. Bu nedenle siz endişe etmeyin. Gönüllerinizi ferah tutun. Tohumu toprakla buluşturmaya devam edin. Çiftçimizin, yani sizlerin alın teri karşılıksız kalmayacak, mahsulleri maliyetlerin üzerinde değer bulacaktır. Tarımsal destekler yanında uyguladığımız fiyatları her zaman çiftçimizin yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz. Üreticimizi koruyan, tüketicimizi de kollayan politikalarımızı da kararlılıkla sürdüreceğiz. Değerli katılımcılar, iklim değişikliği, küresel ısınma, değerli katılımcılar, iklim değişikliği, küresel ısınma dünya gündeminin öncelikli konularından. Bakanlık olarak bizler de bu sürecin bilincinde olarak iklim değişikliği ve tarım konulu çalıştaylarımızla süreci tüm yönleriyle değerlendirdik. Bu çalıştaylarda iklim değişikliğinin tarımsal üretime, suya ve ekosisteme etkilerini değerlendirilecek, çözüm önerileri ortaya konulacak, kısa ve uzun vadede alacağımız tedbirleri içeren bir sonuç raporu hazırlayacağız. İklim değişikliğinin etkilerini de katarak hem politikalarımızı hem de sahadaki projelerimizi doğru planlayarak etkin bir şekilde uygulayacağız. Diğer taraftan su bakanlık olarak bizim en çok üzerinde durduğumuz konuların başında geliyor. Su bizim politikalarımızı belirleyen ana kaynaktır, en önemli öznedir. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın himayelerinde düzenlediğimiz Cumhuriyet tarihimizin ilk su şurasında tüm paydaşlarla birlikte suyumuzu A'dan Z'ye masaya yatırdık. Dün de şuranın kapanışını Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber yaptık. Hedeflerimizi ortaya koyduk. Adım adım yol haritamızı belirledik. Su Şurası sonuç bildirgesinde Sayın Cumhurbaşkanımız kamuoyuna açıkladı. Suyumuzu korumak, verimli kullanmak ve çocuklarımıza emaneti teslim etmek adına belirlediğimiz projeleri de burada tek tek hayata geçireceğiz. Su Şuramızda ülkemizin sadece 21. yüzyıldaki su ihtiyacını değil, aynı zamanda 22. yüzyıldaki ihtiyacını da plan ve tedbirlerle daha somut hale getirdik. Havza bazında su yönetiminden su verimliliğine, suya göre tarımdan taşkın kuraklık planlarına, iklim değişikliğinden kullanılmış iklim değişikliğinden kullanılmış suların yeniden üretime kazandırılmasına kadar suyla ilgili her konuda hazırız ve sahadayız. Kıymetli Çorumlu kardeşlerim, tarım her ülke için hayati öneme sahip ve dünyanın üzerinde en çok durduğu konuların başında geliyor. Biz de son 20 yıldır ülkemiz tarımının gelişmesi ve rekabet gücünün artırılması için önemli destekler sağlayıp yatırımlar yaparak Ar-Ge altyapımızı güçlendirdik. Bugün Türkiye'nin bulunduğu coğrafyanın en büyük ve en güçlü tarımsal Ar-Ge altyapısına sahip ülkesi olduğunu sizlere gururla söylemek istiyorum. Öncelikle son 3 yılda yüzlerce yeniliği, çok sayıda teknolojiyi çiftçimizle buluşturduk ve ülkemiz tarımına kazandırdık. Türkiye'nin ilk yerli ve milli elektrikli traktörünü seri üretime hazır hale getirdik. 105 beygir gücünde 45 ila 55 dakika arası %100 şarj olabilen ve 8 kat daha az yakıt tüketimiyle çiftçilerimizin maliyetini %95 düşürecek olan elektrikli traktörümüz inşallah seri üretime Ocak ayında başlıyor. 2 hafta önce yine lansmanını Karaman'da yaptığımız elektronik hayvan takip sistemimiz, yani diğer adıyla elektronik küpe, ülkemizin milli sermaye ve milli Ar-Ge ile geliştirilen ilk hayvan takip sistemidir.
Elektronik küpe ile aslında hayvanların kulağına minik bir cep telefonu takıyoruz. Bu sistem sayesinde büyükbaş hayvanların takipleri, sanal karantina, kızgınlık ve beslenme yapısı yakından takip edilecek. Yaptığımız denemeler ve pilot çalışmalar sonucunda bu önemli proje sayesinde süt sığırcılığı işletmelerinde süt veriminde %25, buzağı veriminde %20 artış ve sağlık giderlerinde de %15 azalış tespit edilmiştir. Bu sistemi eğer sadece damızlık dişi hayvanlarımıza takabilirsek, ilave yem girdi kullanmadan yılda 1 milyon daha fazla buzağı, 2-3 milyon ton ilave süt elde edebiliriz. Yani her 100 akıllı küpe ilave 20 hayvan demek. Bir hayvan kaça mal oluyor, bir küpe kaça mal oluyor? İşte hesabını hep birlikte yaparız. Yani doğru teknolojik uygulamalarla çok iyi noktaya getirdiğimiz bir seri bir şekilde Türkiye'de tüm hayvanlara uygulayabilecek bir vaziyete bununla getirdik. Karaman'dan başladık. Ben şimdi arkadaşlarıma talimat veriyorum. Çorum'u da hemen kapsam içine alalım. Çorum'da da bu küpeleme faaliyetlerine Hayvancılık Genel Müdürüm hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Bu teknolojinin yaygın kullanımı sonucunda ülke ekonomimize kısa vadede yıllık 5 milyar, uzun vadede ise 10 milyar lira yıllık katkı sunmayı hedefliyoruz. Yine bu çalışmalarımızın yanı sıra E-Tarım Portali, Tarım Orman Akademisi, akıllı tarım uygulamaları, gezer sağım makinesi ve otonom ilaçlama makineleri gibi birçok teknolojiyle tarım hayvancılık sektörleri oluşturduk, oluşturmaya da devam edeceğiz. Çünkü Ar-Ge'ye yaptığımız yatırım çiftçimizin cebine koyduğumuz destek anlamına geliyor. Bakınız, Ar-Ge teknolojilerimize sağladığımız destekler ile bugünün değil yarının gıdasını da garanti altına alıyoruz. Son 19 yılda Türkiye ortalaması olarak dönüme buğday verimi %41, şeker pancarı verimi %54, ayçiçeği verimi %84, mısır verimi %124 artmıştır. Bunun anlamı şudur. 20 dönüm tarlası olan bir buğday üreticisinin tarlası şimdi 28 dönüme, şeker pancarı üreticisinin 30 dönüme, ayçiçeği üreticisinin 36 dönüme, mısır üreticisinin de 44 dönüme denk gelmektedir. Ve buna İlave bir de tarla almadan, cebinden para harcamadan çiftçimizin gelirine bir ek katkı yapmış olduk. Hayvancılıkta da benzer tabloyu görüyoruz. Son 19 yılda Çorum özelinde, bu Çorum'un verileri, sığırda ortalama et verimi %30 artışla 320 kilograma, süt verimi %110 artışla 4200 litreye yükseldi. Artık yetiştiricimiz bir hayvandan iki hayvana denk gelen süt, 3 sığırdan 4 sığıra denk gelen et alabiliyor. İşte tüm bu çalışmalarımız sizler için. Bu ülkenin gıdasını, aşını sağlayan, üretime can katan çiftçilerimiz, üreticilerimiz, yetiştiricilerimiz içindir. Kıymetli katılımcılar, değerli üretici kardeşlerim, Çorum özelinde de bakanlık olarak bu coğrafyayı daima stratejik tarımsal üretim alanlarından biri olarak görüyoruz. Çorumlu çiftçilerimize son 19 yılda 8,4 milyar lira tarımsal destek verdik ve yatırım yaptık. Kırsal kalkınma desteklerimiz kapsamında Çorum'a yaklaşık 308 milyon lira hibe desteği ödedik. Son 19 yılda 120 bin hektar arazide çalışma yaparak 70 milyon fidanı toprakla buluşturduk. 18 mesire yeri ve 7 bal ormanı tesis ettik. Yine son 19 yılda Çorum'a toplam 2,7 milyar lira yatırım yaparak 6 içme suyu, 12 baraj, 3 gölet, 17 sulama tesisi, 70 taşkın koruma tesisi ve 5 hidroelektrik santral olmak üzere toplam 113 tesisi hizmete aldık. Tabii bundan sonra Çorum'u bölgesinin parlayan bir yıldızı olarak görmek için destek ve yatırımlara devam edeceğiz. Bu minvalde bildiğiniz gibi sabah sektör toplantımızda üreticimizle, çiftçimizle, kısacası sektörle bir aradaydık. Çorum'un tarımını, tarımsal sanayisini nasıl daha geliştirebiliriz? Çorumlu üreticilerimizin ürettiği ürünler için nasıl daha iyi katma değer oluşturabiliriz? Tarımsal üretimi aksatan konular neler? Ve bunun gibi birçok konuda bilgi alışverişinde bulunduk. Yani kısaca Çorum'un tarımsal üretiminin check-up'ını yaptık. Talep ve sorunları sektör temsilcilerimizle bir bir topladık. Bir kısmını gitmeden burada hemen yerinde çözdük. Kalanları da çantamıza ev ödevi olarak aldık, Ankara'ya götürüyoruz. Ankara'ya gittiğimizde bu sorunları da tek tek masamıza alarak imkanlar dahilinde bunların hepsine de çözüm bulmaya çalışacağız. Tabii bu yaptığımız Çorum için makro düzeyde düşünüp mikro düzeyde kısa, orta ve uzun vadeli planlar geliştireceğimizin de bir göstergesi. Ayrıca Çorum'a gelirken de Çorum'un tarımına, hayvancılığına daha ne katabiliriz? Orman ve su alanlarında daha ne yaparız diye günler öncesinden de çalışmalarımıza başladık.
Bakanlık olarak buraya elimiz boş gelmedik. Heybemizi doldurabildiğimiz kadar doldurduk. Bu müjdelerimizi sabah sektör toplantımızda tek tek açıkladım. Açıkladığım bu müjdelerde bitkisel üretimden hayvansal üretime Çorum için önemli projeleri yürüteceğiz. Kırsal kalkınma alanında İPARD kapsamında 61,5 milyon lira hibe ile 26 proje destekleyeceğiz. Yine Uzman Eller projesiyle de Çorum'da tarım alanında eğitim gören gençlerimizle tarımsal üretime kazandırıyor olacağız. Çorumlu kardeşlerimizin tabiatla buluşmaları için 3 mesire yeri tesis edeceğiz. Su ve sulama alanında Çorumlu kardeşlerimize tam 15 projeyi hayata geçireceğiz. Yine inşallah Çorum'a verdiğimiz yaklaşık 1 milyar liralık destek ve yatırım müjdesinin hayırlı, uğurlu ve bereketli olmasını diliyorum. Kıymetli Çorumlu kardeşlerim, az evvel de bahsettim. Tarım ve Orman Bakanlığımızın çalışma konuları içinde ne varsa, insana ve hayata dair ne varsa hepsi var. Biraz önce bahsettiğim iklim değişikliğiyle mücadelede yeşili korumak ve orman varlığımızı arttırmak büyük rol oynuyor. Türkiye son 19 yıldır orman varlığını ciddi seviyede arttırmıştır. Çorumlu kardeşlerim yeşile ve ormana ne kadar çok değer verdiğini biliyorum. Son 2 yıldır Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde Geleceğe Nefes kampanyası ile büyük bir ağaçlandırma seferberliğine imza attık. 2019 yılında Geleceğe Nefes teması altında yeniden ağaçlandırma için bir kampanya başlattık ve bir saatte en fazla fidanı dikerek Guinness Rekorlar kitabına girdik. Tabii bu rekoru biz bu topraklarda Çorum'da kırdık. Onun için Çorumlu kardeşlerime gönül dolusu teşekkürlerimi iletiyorum. Her birinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. İnşallah bu yılda yanan orman alanlarımız öncelikli olmak üzere biraz önce bahsettiğim Geleceğe Nefes kampanyası ile her vatandaşımız için 3 fidan olacak şekilde toplam 252 milyon fidanı yıl bitmeden toprakla buluşturmuş olacağız. Bu 11 Kasım'da Çorum'da yaklaşık 1.6 milyon fidanı da toprakla buluşturacağız. Bu vesileyle 11 Kasım'da Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde gerçekleşecek etkinliğimize sizleri ve sizin vasıtanız ile herkesi fidan dikim sahalarımıza da davet etmek istiyorum. Bilhassa Çorumluları 11 Kasım'da bir kez daha büyük bir başarıya ortak olarak görmek istiyorum. Ve diyorum ki artık Çorumlular geleceğe nefeste davetli değil, sizler ev sahibisiniz.
Değerli konuklar, son 19 yıldır tarımı siyaset üstü bir mesele olarak gören, gerek tarımsal üretimde, gerek ormancılık faaliyetlerimizde, gerekse su ve sulamaya yönelik yatırımlarda bizi destekleyerek yanımızda olan, ülkelerin çöküşü de yükselişi de tarımla başlar diyerek bizlere ilham veren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a buradan sizlerin huzurunda şükranlarımı sunuyorum. Bu alkış Ankara'dan duyulmaz yalnız. Sözlerime son verirken bu yıl 9. Çorum Tarım Fuarı'na 185 firmanın katılacağının, 35 ilden 120 bin ziyaretçinin gelmesinin planlandığının bilgisini aldım. Muhakkak ki bu kadar büyük bir organizasyon olan fuarda tarımsal üretimde verimlilik ve kaliteyi önemli ölçüde etkileyen teknolojik gelişmeler takip edilecektir. Bu kapsamda modern alet ve makine ile diğer tarımsal girdilerden yeni teknoloji ürünü traktörlere, biçer döverlerden toprak işleme, ekim dikim makinalarına, modern sulama alet, makine ve ekipmanlarından hayvancılıkla ilgili modern alet ekipmanlara, tohum, yem ve katkı maddelerinden ilaç, gübre, örtü, alet ve ekipmanlarına kadar birçok ürün sergilenecektir. Fuarın hem Çorum için hem de bölge için hayırlı olmasını diliyorum. Tekrar bu organizasyonda emeği geçen, katılım sağlayan ve katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Bakan, teşekkür ediyoruz bu güzel konuşmalarınızdan dolayı. Yüksek müsaadelerinizle bir hediye takdimimiz olacak o güzel günün anısına. Atlas Fuarcılık adına Sayın
İddia: Sulama yatırımları yetersiz.